Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şanslı oynuyoruz. Oyuna yeni geldiğim için şu an bir şeyler yok işte. Bak birileri var hala. Neyse şimdi biz birazcık gezinelim. Abone olun, like atın. Videoya like atın. Videoya like atın unutmayın arkadaşlar. Her gün hatırlayın bunu mutlaka lütfen. Hatırlarsanız ve olursanız çok sevinirim. Biz şu an bir aboneli, iki beğenili bir kanalız. Ya şunlar ne oluyor? 5 point, 5 coins veriyormuş. Arkadaşlar şans adasında 5 coins veren bir şey bulduk. Şans adası da güzel oyun aslında da bir türlü birinci olamıyoruz ya. Birinci olsaydık güzel olacak. Ama ben bu hedefim 5 defa birinci olmak arkadaşlar, anlat. Şu an benim bir tane daha arkadaşım var. O YouTuber 4 defa olmuş ama. Gizli konuşalım. Bir kere birinci olmuş. Ben yani uzun video yapacağım. 5 defa olacağı kadar çekeceğim bu videoyu. Yani bitmesin. Bana ne kardeşim. Çekeceğim videoyu işte. Bir dakika şöyle. Size orayı göstereyim. Şöyle. Shop'a girelim bir bakalım neler varmış. Shop'ta 72 altın. Şuraya giret. Kılıcımız neymiş? 15 Robux, Robux. Aha kalp. Teleport. Ondan sonra 60 coins verdim. Arkadaşlar gidelim şimdi. Şu ayakkabıdan iki tane alıp alamıyoruz. Çünkü paramız o kadar değilmiş. Neyse arkadaşlar başlıyor. Şimdi gidiyoruz yeni adalara. Bakalım hangi. Bu sefer ilk adada değiştirmeye çalışacağım. Nereye gideceğim? Önümdeki adaya gideceğim abi. Ola. Onların of 3 kişilik olduk. Adam şurası dondu. Burada hiçbir şey olmuyor. Şu ağzımı açmayayım. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey. Şimdi şöyle olabildiğince kadar bu kadar yeter arkadaşlar. Şimdi burada 4 kişiyiz. 4 kişi mahsur kaldık. Allah 5 kişiymişiz. Bir şey mi oluyor ya? Bir şey mi oluyor?
Ha, bir şey vurmuyormuş ya. Aha. Arkadaşlar şu an ben buyum. Ana ana lan olmuş ya lan. Şu adamın yanına gideyim. Çok köşeye gelmek istemiyorum. Köşeler uğurlu derler de bana göre pek uğurlu gelmiyor. Ben ne bileyim bir daha kanal açmadan önce bir 5 defa gitmiştim köşelere güvenip. O 5'inde de köşede ya ahtapot çıktı, ya hapis çıktı, ya hortum çıktı. Yani başka bir şey çıkmadı. Şöyle gidelim buraya. Yanımızda tam karşımızda jilet gibi kesen testere var da inşallah buraya bir şey gelmez. Bir de ahtapot gelsin arkadaşlar artık. Yani biteriz oyun. Gitti orası. Hadi. Arkadaşlar bitmek üzere galiba. İlk roundu şu an az kişi kaldı arkadaşlar. 5 defa birinci olmak için çalışıyoruz. Allah! Arkadaşlar kaybettik galiba. Galiba ama. Hadi 10 Robux yazma. İçiyoruz. Yani arkadaşlar şimdi bir şey alacağım. Bu arada benim hiç 0 Robux'um. Arkadaşlar benim bu arada 0 Robux'um var. Bir tane aldık şundan. Tamam. İki defa alacağım. Şundan yine al. Zıpla zıpla zıpla. Ya iki defa aldık da paramız gitmedi. Al. Ha, tamam aldık. İki defa da şey aldık. Ayakkabılar işe yarıyor. Artık biz 5 defa yaparım. Yaklaştık ya. Ben çıkmayacağım arkadaşlar. Pes etmek yok. Ne demişler? Kalkan ailesi pes etmez. Arkadaşlar şimdi bak 3 kişi kaldı ya. 3 kişi de katılmış. 3 kişi kaldı. 3 kişi de katılmış. Ben oba üçüncü mü? Ha yok. Kaçıncıyım ben? Gerçi öldüm de işte. 3 yazıyor bende. 3 yazıyor bende. 7 var. He. Tamamdır. 60 coins verdi. Tamamdır tamam. İyi. Arkadaşlar şu an 6. dakikamıza girdik bile.
Hadi arkadaşlar ya, bu sefer yapmaya çalışacağım. Bu round alalım. 2 round kazanacağım. 4 defa kazanmaya çalışmayacağız biz. 5. Allah seni. Kızın yüzünden beni engelledi kız. Oğlum bir tane mega, iki tane mega ayakkabım var. Neyse. Arkadaşlar pes etmek yok. Kalkan ailesi pes etmez. Bu oyun bitmez. Ne demişler? Kalkan ailesi pes etmez. Bu oyun bitmez. Hadi. Oh oh. Vallahi parti var burada. Parti parti. Dur yazayım şuraya bir dakika. Chat'e. Arada karıştırıyorum ya. Ya oyunun gıcık yanı bir de trambolin geldi. Derken oyunun gıcık yanı bir de ne? Ya böyle bir şey yazıyoruz işte böyle ne bileyim artı artı koyuyor. Oba oba. <laughs> Buraya uçtum. Çok kişi buraya uçtu. Arkadaşlar çok kişi buraya uçtu. Allah kasırga uf. Oradaki bu ayak kişi öldü ve ben bu çocukla baş başa kaldım. Hey çocuk, naber? Naber çocuk? Çocukla muhabbet ederken. Şu köşeye gitmeyeyim. Bak şurası, Allah nereye gitsem şaşırdım. Heh oraya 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 lütfen. Of arkadaşlar. Arkadaşlar oraya gideceğim. Gittim arkadaşlar. Arkadaşlar oraya gideceğim. Kılıç kılıç kılıç, ben alacağım kılıcı. Arkadaşlar kılıcı ben almalıyım. Çabuk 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 çabuk, çık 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 çık. Şuraya çık, şuraya çık, şuraya çık. Çık hadi al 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 şu kılıcı. Söküldü. Hahay, kılıçlıyım. Arkadaşlar galiba bu el kazanacağız. Git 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 git. Rankup. Kalkan ailesinin gücü adına. Fitik fitik fitik. Seni öldüreceğim çocuk. Kabadayım biz. Allah kılıç gidiyor elden ele gidiyor. Of. Arkadaşlar son 5 kişi kaldı. Arkadaşlar artık uçmanın zamanı geldi. Mega anahtarlar. Pot.
Uf. Dudut dudut. Dudut dudut. Dudut dudut dudut. Dudut dudut dudut. Öf, ayakkabı takılı zannetmiştim. Ya arkadaşlar ya, galiba 5 yapamayacağız. Bana ne, yarım saat olur diye söz verdim. Olacak bu iş. Hadi. Üf, olmadı. Chat'i de açık unutmuşum. Üf, arkadaşlar ya, baksanıza ya 4 kişi kala ölmüşüm arkadaşlar. Üf, keşke ölmeseydim. Keşke. Keşke ölmeseydim. Ne güzel olurdu ya. 5 defa yapacağım ama ben. 5 defa yapacağım. Hiç yapmamış olsak bile 5 defa yapacağım arkadaşlar. Galiba kapı tıkladı arkadaşlar. Neyse. Biz oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar ya. Keşke ben orada olsaydım. Şimdi kılıç çıkıyormuş bir de daha da. Bak var ya, ikisi de ölse ne güzel. Heh, hapis çıktı ikisine de. Bir tane kılıç, bir tane yanardağ. Kim alacak kılıcı acaba? Bak var ya şu, ne bileyim kırmızı mı mor mu uzaktan belirleyemiyorum da o kız proya benzedim. Ben proya benzettim onu da. Duruma göre bilmeyiz. Belki de öbür kız produr. Aa, öldü. Rank up. Aa, tamam. Kaçıncıymışım? Üf. Keşke arkadaşlar. Olacak. Bu 5'te olacak. Of. Ya arkadaşlar bir yapamadım da. Ova. Arkadaşlar bir sürü şey var. Kişi var. Birkaç kişi gitmiş. Biz de 2 round yenildik. Bu round kazanmaya çalışacağım. Hadi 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 hadi. Bam. Hadi be, 5 round kazanacağım. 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 Ne? Bir şey yazmış oraya. Yıldız yıldız. Nokta nokta. Bera Eymen. Bera Eymen daha yeni gelmiş galiba.
Buzu kırmışlar ya arkadaşlar. Buzdan arayı kırmışlar. Bir şey gelmez. Orada buz oldu. Orayı kıracağım bak. Zıplıyor adam, şimdi kırılacak. Arkadaşlar bu arada kameranın şarjı bitiyor. Bizim kamera şarjı. Allah'ım. Bu arada 5 kaldı, o yüzden yanlış yazacağım. Bir kazansak bile sayın arkadaşlar, ne yapabilirim? Kameranın şarjı azı, çok az. Kazanmaya çalışacağım. Ama kaybetmem. Kalkan ailesi kaybetmez. Bu oyun bitmez. Of ya arkadaşlar, kaybettim. Bugünlük bu kadar. 3 defa kaybettim. Arkadaşlar. Hadi abone olun, like atın, videoyu beğenin ve unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Ve bye bye.